Kahramanmaraş Doğru Adım V I P Kurs Merkezi'nden tüm öğrencilerimize selam olsun. Sevgili öğrencilerimiz, A beş virgül yedi noktasının Y eşittir X doğrusuna göre simetri B noktasıymış. Y eşittir X doğrusuna göre simetri bulunurken koordinatlarının yerini değiştiriyoruz. yedi virgül beş olmuştur. Aynı şekilde B noktası yedi virgül beş noktası, yedi virgül beş noktasının X eşittir üç doğrusuna göre simetriği de C noktasıymış. Şimdi bu X eşittir üçe göre simetriyi ben sınıfta size anlatmıştım. Bir daha söylüyorum. X eşittir üç demek aslında nereye paralel demek? Y eksenine paralel demek. Y eksenine göre simetri alınırken biz ne yapıyorduk? Y'ye torpil geçiyorduk. Y'ye dokunmuyorduk. O zaman Y'ye dokunmuyorsun. Y kaç normalde? Y beş. Y'ye dokunmuyorum ben. Tamam, dokunmadım Y'ye. Pekala, bunu ne yapıyorduk? Bunu iki ile çarpıyorduk. iki ile üçü çarpıyoruz. Ve buradaki x koordinatını çıkartıyorduk. yediyi çıkartıyoruz. altıdan yedi çıkarsa eksi bir virgül beş gelmiştir. O zaman bizim koordinatımız eksi bir virgül beş noktasıdır.